Kur'ân'dan Damlalar, İnsan Olma Yolculuğu. İnsan makamına olan yolculuk. Hiçbirimiz insan olarak dünyaya gelmedik. Hepimiz beşer olarak dünyaya geldik. Lakin hepimiz insan makamına erişebilecek olarak geldik. Beşer nedir? İnsan makamı nedir? İnsan kime denir? İnsan makamına kim ulaşabilir? İnsan makamına ileten kapılar nedir? Neden Hz. Muhammed ben de sizin gibi bir beşerim dedi, ben de sizin gibi bir insanım demedi? Beşer, insan inceliği nedir? Fussilet Suresi 6. Bismillahirrahmanirrahim. Kul innema ene beşerun mislikum. Sadakallahül azim. Meali, de ki ben de sadece sizin gibi bir beşerim. Ayette ene beşerun mislukum der. Ene insane mislukum demez. Beşer nedir? İnsan nedir? Beşer, beşir, beşşir aynı kökten gelen kelimelerdir. Beşer, müjde, doğru bir şeyin haber verilmesi, hakikatin sunulması, ten içinde lütuflar taşıyan insanın ten boyutu gibi anlamları vardır. Yani vücut mektubunun, ten mektubunun içinde tüm hakikatlerin olması anlamına gelir. İşte beşer, huzur, mutluluk veren ilahi hakikatlerin kişinin beden mektubunda olmasıdır. Beşer, ten vücudunda bir sistem taşıyan demektir. Bu sistem ilahi hakikatlerdir. Hepimiz bir ten boyutu ve ten boyutumuzu tutan in boyutundan oluşmaktayız. Yani bir dış boyutumuz vardır, bir de dış boyutumuzun geldiği ve dış boyutumuzu tutan iç boyutumuz vardır. Dış boyutumuz beşer boyutudur, İç boyutumuz insan boyutudur.
Eğer beşer boyutunda kalırsak, kendimizin ve varlığın aslını bilemezsek, cin tayfası boyutunda kalırız. Yani cin, bilmeyen, bilinmeyen, tanımayan anlamındadır. Kişinin insan olabilme yolculuğu cin kapısından başlar. Kişi cin boyutundan in boyutuna adım attığından insan makamına, insan olabilme yolculuğuna başlamıştır. Cinden ine, inden inabeye, inabeden inse, insten ünsiyete, ünsiyetten insan makamına yolculuğu başlar. Cin boyutu bilmeyen, tanımayan boyutu, yani kişinin hakkı, hakikatleri bilmeme boyutu. İn, tüm ten vücutlarını tutan öz ve ona ait olan nitelikler. İnsan, tüm ten vücutlarını tutan özü anlayan. İşte insan, kendini ve tüm varlığın tutarı, özü ve bu özün tek olduğunu anlayandır. Kendini ve tüm varlığı tutan özü ve bu özün tek olduğunu anlayandır. Tüm varlığı tutan zatı mutlak olan Allah hakikatini anlayandır. Bunu anlayan da makamların en güzeli olan insan makamına ulaşır. Yasin Suresi 1-2. Ey kendindeki özü anlayan, tüm kainat kitabına hakim olanı anlayan. İnsan kelimesi in, ins kelimesinden gelir. İn, inam, ins, ünsiyet, insan aynı kökten gelen kelimelerdir. Cinden insan makamına olan yolculuk. İn, inam, özünde, sisteminde, bedeninde varoluşa ve var edene ait olan lütuflar, nimetler, sırlar, hakikatler taşıyan demektir. Yani bebek olarak dünyaya gelen her çocuk, bedeninde tüm kainatın varoluşunun ve var edenin hakikatlerini taşır. İnabe kelimesi de buradan gelir. İnabe, aslına yönelmek, kendi hakikatine yönelmek, kendi asliyetini anlamak için kendi enfusuna yönelmek gibi anlamlara gelir. İşte bir kişinin kendi vücudunu anlamak için kendi enfüsü alemine dönmesi, orada yolculuğa başlaması inabe olmaktır.
İns, kendi vücut aleminde aslına olan yolculuğun ve bu yolculukta aslının hakikatlerini kendinde ve tüm varlıkta görmeye, anlamaya başlamak demektir. Yani insiye olmasıdır. İnsiye olmak, kendi enfüsü alemine seyr-i sülük yapmasıdır. Yani içsel alemine dönmesi, kendini tanıma yolculuğu yapmasıdır. Ünsiyet, yakınlık, dostluk anlamlarına gelen bir kelimedir. Ünsiyet makamına gelen kişi, her varlığın birbirine olan yakınlığını anlar. Her varlıkta ortak olan nitelikleri anlar ve her varlığı tutan sistemi anlar. Ünsiyete ulaşan kişi insan makamına ulaşır. İşte insan kendini ve her varlığı tutan ulvi gücü anlamış olan demektir. Yani Allah hakikatine ermiş kişiye insan denir. İnsan makamına eren selamete ermiştir. Yani İslam olmuştur. İnsan olan yaşantısında İslam şuuru üzere yaşar. İslam şuurunda yaşayana Müslüman denir. İslam olan çevresine huzur sunar, sevgi sunar. Hep dayanışma, yardım içindedir. Hangi varlığa bakarsa baksın, o varlıkla kardeş olduğunu bilir. Her varlığın ardında olan özün hak olduğunu bilir. Hiçbir zaman hiçbir varlığa zerre kadar zarar veremez. Hiçbir zaman hak yemez ve asla dünyanın şanına, şöhretine, para, mal, mülküne esir olmaz. Hiçbir zaman Allah'ı unutmaz. Hep içinde ilahi aşkla yaşar. İşte insan makamına gelmek ancak ve ancak varoluşu ve var edeni anlamakla mümkündür.